Herkese merhaba arkadaşlar, Rulet Goat kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lightning Roulette'te on bin lira bir bakiye ile hiç sayı oynamadan size göstereceğim taktik ile on bin lirayı yirmi bin lira yapmaya çalışacağım.
That's gonna be twenty-two black with fifty X multiplier now, guys. four hundred ninety-one winners, guys, two hundred sixty-three.
Yani o tek, o taktiği göstereceğim size.
Thanks for dropping that like here, guys. Peter, Adam, Samuel Philly, you, and Dragon.
Şimdi yirmi dört attı arkadaşlar. yirmi dört siyah bir rakam.
You guys are the top winners now. Enjoy the victories.
Buradan geliyoruz arkadaşlar.
Thank you for playing guys. Hey, Honor, nice to see you. How are you today?
yüz liramızı böyle, pardon yanlış oynadım.
Remember, if you'd like to be eligible for a multiplier from fifty X to five hundred X, then you should to create a bets in your game.
Şöyle hemen çekiyorum. Neyse, anlatmaya devam edeceğim ben size. yirmi dört siyah bir rakamdı.
Still though, outside bets are available and they still are highly advisable. No more bets, good luck with the game.
Kurpiyerimizin adı neymiş?
Cheers, thirty-four red and thirty-five black.
Robert. Robert Bey ile birlikte bugün sizlerle birlikte hiç sayı oynamadan sistemi sikertmeye çalışacağız.
hundred fifty X and thirty-five.
Bakalım neler olacak. Arka arkaya iki de yıldırım atmış. Amına koyayım, sayı oynasak atmaz orospu çocukları. otuz üç siyah. Şimdi arkadaşlar son rakamımız siyah olduğu için bir saniye şuradan siyaha yüz lira atıyoruz arkadaşlar.
Here we are, guys. Winning number is gonna be thirty-three black in third section now, guys. Right, third as in third column, high odd number. five hundred seventeen winners right now, guys. Josh Miner, Alex, uh, K three three, and B C.
Şimdi bekleme zamanı.
Congratulations now. Betting time's open. You will be more than welcome now to place your bets for the next round now.
Siyah geldiği için siyah oynuyoruz arkadaşlar. Taktiğimizin ilk şeyi bu, yani ilk kuralı bu. Öğrenmeniz gereken ilk kural bu. Bunu hani şey oynamadan, s-, sayı oynamadan şey diyebilirsiniz.
And we're gonna be closing bets right now, guys. Let's continue with the next game now, and here we go.
Kasa katlama taktiği diyebilirsiniz. Kasma, sakin ol. Tamamdır. Kasma artık.
Next up, we're gonna go for twenty-eight black, thirty-one black, thirty-three black.
Acayip kasıyor.
We got a hundred X now and twenty-eight and thirty-one.
Şöyle, pardon. Şöyle H D ayarlayalım. Siyah geldi.
Winning number is gonna be twenty black in the flying section now, guys.
Katlamış olduk. Şimdi siyah geldiği için arkadaşlar yüz lirayı siyahtan devam ediyoruz.
Second as in second column, high even number now. five hundred eighty-five winners welcome, guys. Batista, B F twenty-one, Jacob, Edwell, and Baba. Congratulations, your betting time.
Dayı ne anlatıyorsun amına koyayım?
Greetings from New York.
Sakin ol.
Welcome to Lightning Roulette Studio.
Ee, taktiğimizi daha detaylı anlatacağım ama şu anda siyah geldiği için siyahtan devam ediyoruz arkadaşlar.
Hot numbers right now, fourteen black, one red, seven black, fourteen red, and twenty-two black. Those five numbers now are the hot ones, thirteen black gonna be the hottest one.
Bakalım ne olacak.
No more bets, ladies and gentlemen. Let's continue with the next game.
Bu arada arkadaşlar şu kısımdan kanalıma abone olup şu kısımdan da bir like ve yorum yapmayı unutmayın.
Three lightning numbers here. We got five, twelve, and twenty-seven all red. hundred fifty X on twelve.
Ayrıyeten oynadığım güncel sitenin linkini yorumlarda sabitliyorum. Güvenli bir şekilde paranızı yatırıp oyununuzu oynayarak güvenli bir şekilde çekim yapabilir, yapabilirsiniz.
Winning number is gonna be three red from zero steel section now, guys.
Şimdi kırmızı geldi arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada?
First row in third column, roll out number now.
Şimdi eğer kazansaydık ne alıyorduk?
five hundred sixty-nine winners, guys. B F twenty-one, Sickler, not today.
yüz lira değil mi?
Philly, and Barry, congratulations now.
Pardon, iki yüz lira alıyorduk.
Betting time is gonna be over, guys.
Az önceki elde arkadaşlar yüz lira yatırdığımız için şöyle bir şey oluyor yani.
Place your bets for the next round if you would like to participate, guys.
Eğer kırmızı gelirse hem paramızı amorti edeceğiz hem kâra geçmiş olacağız. Taktiğimiz bu. E, kaybedersek tekrar yine iki katının ilk yatırdığımız bahsine oynayacağız.
Betting time is gonna be closed now, guys. Let's continue with the next game and here we go.
Yani yedi yüz lira siyaha oynayacağız bu sefer.
Let's play.
Taktiğimiz bu arkadaşlar.
We have sixteen, twenty-two, and twenty-eight now, guys.
Burada da yani amaç hem kâra geçip hızlı bir şekilde hem de paramızı katlıyoruz yani.
We got a hundred X multiplier now and twenty-two black.
Yani amorti ediyoruz diyeyim ben size. Daha kolay anlarsınız.
Bakalım ne gelecek? Kırmızı geldi arkadaşlar. Şurada bakiyemde gördüğünüz gibi hem kâra geçmiş olduk hem de paramızı amorti etmiş olduk.
Winning number is gonna be twenty-one red from zone section now, guys. Second dozen first column, high even number name. five hundred twenty-six winners, guys. Alex, uh, Z, B D, Sino, Not Today, and Dominic.
Şuradan yüz lira atalım buraya.
Enjoy the victories, guys.
Şöyle.
Congratulations. New betting time right now is gonna be available.
Bir sonraki el tamam kırklı alacağım arkadaşlar.
We're getting now open now.
Yorumlarda şey linçlemeyin beni.
Let's place bets for the next round. Everyone, let's get it going now.
Bakalım. Kırmızı geldiği için kırmızıdan kazandığımız için de en başa dönmüş oluyoruz. Yani mantığı bu.
All right, now, guys, betting time is gonna be closed. Let's continue with the next round, everyone.
Kazandığımız için en başa dönüyoruz.
Here we go. Let's play.
Bakalım ne olacak.
Next up, we're gonna have nine red and twenty-eight black here.
İki tane yıldırım yaktı.
We've got two hundred X multiplier, nine red.
yirmi birden sonra on iki denenebilir arkadaşlar. Video dışı bilgidir. Sayı oynamak isteyenler için ki o videolarımda gelecek, yani sayı oynadım. Bu videoda sizlerle birlikte yirmi beş geldi.
Here we are, guys. Winning number is gonna be twenty-five red from zone section, third dozen first column, high odd number.
Kazanmış olduk. Kırmızı geldiği için kırmızıdan devam edeceğiz arkadaşlar.
five hundred forty-eight winners now, guys.
yüz lirayla, yani kazandıkça sıfırdan devam ediyoruz.
C J, B F twenty-one, Kieran, and Sino. Congratulations in betting time. Hold numbers now, thirty-five black, twenty-six black, thirty-two red, two black, and four red.
Kaybettiğimizde bir sonraki renge geçip paramızı ikiye katlıyoruz. Yani kazanacağımız parayı artı ilk oynadığımız bahsi oynamış, e, almış oluyoruz.
Those five numbers now are forty-one, thirty-five black, and eighty-five one.
Yani iki x artı bir gibi düşünebilirsiniz. Denklem gibi düşünebilirsiniz yani.
Gonna be closing bets right now. Let's continue with the next game.
Bakalım ne olacak. Yıldırım da bayağı atmış ya.
Next up, twenty-six black and thirty-three black for us.
Maşallah.
We got hundred X now on both numbers.
Ha, kırmızı gelebilir.
Good luck.
Yani benim bir totemim var. İki tane siyah. Siyaha yani yıldırım atarsa kırmızı gelme ihtimali çok yüksek oluyor. Siyah geldi. Şimdi arkadaşlar dediğimi yapıyoruz.
And black, ladies and gentlemen, what an even number from T R section.
İzleyin hemen.
five hundred two winners now looking, guys.
Kazanacağım, kazanmış olsaydık eğer alacağımız para bu da ops.
C J Hillside, A P, and Kieran. Enjoy the wins now.
Bu da ilk başta yatırdığımız para.
Congratulations. New betting time now is gonna be available.
Renk değiştiriyoruz yani burada. Taktiği bu. Aman dikkat edin arkadaşlar. Ee, sarmala gelmeye çalışmayın.
And remember, if you'd like to be eligible for live multipliers, you definitely should enjoy straight bets in your games.
Ben bir kere denk geldi. Hani kasanız hızlı bir şekilde eriyor. Sarmalı geldiğinizde de çıkın yani sayı oynayın, ne bileyim taktiğinizi değiştirebilirsiniz.
Outside bets still are available and they still are highly advisable. No bets. Good luck with the game.
Birazdan göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi başladığımız yere geldik.
Next up is twenty-three red and thirty-three black, fifty X on both.
Bakalım. Hop, siyah geldi. Çok güzel.
Winning number is gonna be twenty-six black and zero T R section.
Gördüğünüz gibi kasamız hem katlanmış oldu hem de kaybettiğimiz parayı amort etmiş olduk.
Guys, third dozen second column, high even number.
Şimdi kazandığımız için en başa dönüyoruz.
five hundred ninety-three winners, guys. twenty-one, guys.
Şöyle
Alex, uh, H S V, Yachty, and Pino.
yüz lirayla en başa dönmüş oluyoruz siyah renkten.
Enjoy the victories. Thanks for playing. The betting time's open, guys. Let's continue with the next team right now.
Ya, uzun bir taktik farkındayım ama büyük bir kasanız varsa ve risksiz bir şekilde kazanmak istiyorsanız arkadaşlar inanın bana en kısa yolu bu yani. Yani diğer türlü sayı oynayacaksın.
Gonna be closing bets right now, guys. Let's continue with the next game now.
Ya gerçi ben o riski alacağım da.
Let's do this. Let's have some fun.
Ya siz de alın isterseniz ama bence şey yok yani. Hani kesin kazanç taktiği budur.
Next up here goes, uh, four black and ten black, ladies and gentlemen, for a hundred X multiplier on four now.
Biraz vaktiniz alır ama kesinlikle şey yaparsınız. Yani iki tane siyah geldi. Totemim inşallah çürür diyorum. Bakalım. Kırmızı bir. Tamamdır. Hiç sıkıntı yok.
Winning number is gonna be one red from multiplier section now. First dozen, first column.
Şimdi ne yapıyoruz? Bir sonraki elde girseydik eğer kazanacağımız para artı ilk yatırdığımız para.
four hundred forty-three winners now, guys. Cooper, James, uh, not today. Bet Goodwin, Quincy, congratulations. Betting time's open now.
Budur yani.
Place your bets for the next round if you would have Like to participate, ladies and gentlemen. Let's get it going now. Let's play.
Şükür yine battık. Güzellik kanka. on numara nickim var amına koyayım. Kurpiyer'de bir değişmedi.
No more bets, everybody. Let's continue with the next round.
Bu herif bir tık gulubet gibi gelecek bana ama bakalım.
Good luck at the game. Let's play.
Ben şu an hani amacım size kazanç videosu değil de taktik videosu göstermek daha çok.
Next up, we're gonna have three red and a thirty-six red here.
İki tane kırmızı geldi.
hundred X multipliers on both.
İnşallah totemim çürür diyorum. Ve siyah geldi. Sıkıntı yok.
twenty-nine black, ladies and gentlemen.
Şimdi burayı biraz şey yapacağız arkadaşlar.
Five odd number right now from the zone section.
Hani videonun başından beri buraya hiç ilerlemedik.
Two dozen second column. five hundred thirty-six winners, Josh A.
Kazansaydık, ops.
Minor, Gata, Alex Miller.
Kazansaydık eğer alacağımız para artı ilk yatırca, yatırmış olduğumuz para.
Congratulations. Now betting time's open, guys. Place your bets for the next round if you would like to participate, ladies and gentlemen.
Yani iki x artı birden devam ederseniz mantığı daha kolay anla-, anlarsınız arkadaşlar.
Let's play the game now.
Oradaki x de şey oluyor yani hani yatırdığımız ilk para oluyor. Tur sayı, sayısı da diyebilirsiniz.
And we're gonna be closing bets right now, guys. Let's continue with the next game, everyone. Here we go.
Bakalım inşallah çapraz almazsın beni.
Next up, we're gonna go for seven red and twenty-nine black. Here's five hundred X down, twenty-nine.
Wow. yirmi dokuz duble atarsa bugün şenlik olur. Ben de pişman olurum girmediğime. Yok lan, pişman olmam. Ama dediğim gibi amacım şey yapmak değil. yirmi geldi arkadaşlar.
Winning number is gonna be twenty black from more line section now, guys.
Siyah bir rakam.
Second dozen, second column, high even number, five hundred sixty-five winners.
Gördüğünüz gibi kasamız on bin dokuz yüz lira oldu. Devam ediyoruz. Siyah geldiği için en başa dönüyoruz.
Dominic, Edwell, Sean, H Epstein, Edwin, congratulations now, guys.
Siyaha yüz lira atıyoruz arkadaşlar.
Betting time's open. You're gonna be more welcome now to place bets for the next round, everyone.
Taktiğimiz bu. Abi dediğim gibi hani biraz uzun bir taktik, biraz sıkıcı bir taktik.
Let's continue with the next game, guys. Let's have some fun.
En azından hem hani kasanız piç olmaz diyeyim ben size en basit tabirle, hem de yani risksiz bir şekilde kazanç elde edersiniz.
Betting time's gonna be closed now. Let's continue with the next one.
Taktiği bu yani.
Next up, we're gonna go for seven and twenty-seven here, guys.
Evet, şu an totemimin çalışması lazım.
two hundred X multiplier twenty-seven.
Goat totem diyelim biz buna. Goat toteminin gelmesi lazım. Gelmedi. on altı attı.
Next up, we've got sixteen red right now, ladies and gentlemen.
Sıkıntı yok.
The low even number this time from co-op section.
Ne yapıyorduk arkadaşlar?
Second dozen first column, two hundred ninety-seven winners, guys.
Kazansaydık eğer yatı, e, alacağımız para artı ilk yatırdığımız paradan üç yüz lira kırmızıya basıyoruz.
Minor, Colin, Chad, Gedosia, and Samuel Miller. Congratulations. Now betting time's open, guys. Place your bet.
Gelen sayı, yani gelen renge basıyoruz bu taktikte. Mantığı bu.
Pay attention to the betting grid, guys. Numbers are shining most.
Bakalım ne olacak arkadaşlar.
That's where holding the most money from all of our bets.
Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum ve oynadığım sitenin güncelliklerini de yorumlarda sabitlemiş olacağım.
And we are closing bets right now.
Haydi bakalım. Hadi dostum.
Next up, here's uh, ten black, ladies and gentlemen, thirteen black, hundred X now to both numbers.
Haydi dostum.
Good luck at the game.
Neydi o? Bir tane popüler bir şey olmuştu. Dostum. Haydi dostum. Güzel. altı yüz lira aldık.
Winning number is gonna be fourteen red right now from more line section.
on bir bin yüz lira yaptık.
Second dozen, second column, low even number.
Ee, normalde burada durmam lazım. Çünkü hani kasamı bin lira katladım ama şu bin lirayı da şey yapalım.
five hundred sixty-seven winners, guys. Minor, Alex, Nos, Mister Codell, H S B. Congratulations. Now betting time's open. You're gonna be more than welcome now to place bets for the next round, everyone.
on bir bin lira düz olsun. Bakalım ne olacak.
Let's continue with the next game now. Don't forget about auto autoplay feature now.
Gives players an option to place their amount of bets automatically for a certain amount of games.
Yani burada durmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Let explore today.
on bin lirayla bin iki yüz lira kazandık. Çok az bir sürede. Bence güzel bir kazanç.
And next up, we're gonna have nineteen red and a twenty-one red here.
Hani kazancın azı çoğu olmaz.
hundred X multiplier nineteen.
Burada normalde yirmi bin lira hedefim vardı ama bence gerek yok. Çünkü oyun sarmalı düşecek gibi düşüyor. En azından hani bin iki yüz liralık bir karla oyunu terk edebiliriz. Siyah geldi.
Winning number thirty-two, white from result section now white for eleven, second column, well even number.
Dediğim gibi arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
one hundred seventy-six winners now, guys, six six white, tomorrow, not today.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.